Siyaset yapılacaksa ilkeli yapılmalı, düzgün yapılmalı. Mesela Muharrem İnce. Hiç de düzgün bulmuyorum. Omurgalı da bulmuyorum davranışı.
Neden?
Ya parti tüzüğünü kurmuşsun Mehmet. Açıklamışsın, oylamayla kabul etmişsin. Partimi kurdum. İsmini sürpriz yapacağım diyorsun. Ya ne işin var CHP'de o zaman? Bırak adamları, terk et, adamlar kendi işine baksın. Bırak adamları kendi haline ya. Hem o partinin içindesin, CHP'li sıfatını taşıyorsun. Hem de diyorsun ki bu CHP şöyle kötü, böyle kötü. CHP kötü de AK Parti'ye bir lafın yok mu Muharrem İnce?
Siz bir çıkarım yapıyor musunuz peki bundan? Niye istifa etmiyor mesela hala?
Ki atılsın diye bekliyor demek ki. Atılırsam kahraman olur diyor demek ki. Allah var, Kemal Kılıçdaroğlu da çok sabırlı bir adam.
Sakin güç.
Yok, sakin de değil. Bazen CNN'e çıkanı da hemen atıyor. Yani öyle de bir şey var. Çelişkili güç diyelim. <laughs> Sakin güç demeyelim, çelişkili güç. Ama sonuçta tahrik ediyor karşı tarafı atılayım diye. Olmaz. Yola çıktıysan devam et kardeşim. Bizim orada bir laf var. İstenmeyen yerde durulmaz diye. İstenmediğini düşünüyorsan durmayacaksın. Bismillah deyip çıkıyor. Ben çıktım işte. Demokrat Parti. Benim etrafımdakiler bile hayret etti ya, niye Demokrat Parti? Başka partilere gidip vekil olmak varken, rahat vekil olmak varken niye Demokrat Parti? Yok öyle bir anlayışım. Milletvekili olmuşum olmamışım önemli değil ki. İnandıklarımı söylemem.